Birkaç ay öncesine kadar CHP'de Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun kurultayı kaybedebileceğine pek kimse ihtimal vermiyordu. Evet, 12 yılda 4 genel 3 yerel seçim kaybetmişti. 2 referandumda 3 cumhurbaşkanlığı seçiminde yenilmişti ama delegelerin kontrolü kendisindeydi. Buna karşın değişim bayrağı açan Özgür Özel, delege de bir insan diyordu. Sabah komşusuyla karşılaştığında, bakkala, berbere işe gittiğinde daha ne kadar yenileceksiniz sorusuyla karşılaşıyor ve böyle gidemeyeceğini görüyor. Sanırım kurultay sonucunu belirleyen tam da bu ruh hali oldu. Kılıçdaroğlu'nu sevip sayanlar bile değişmezsek tamamen yok olacağız kaygısına kapıldı. Kılıçdaroğlu'nun bir sonraki kurultayda aday olmayacağını açıklaması da değişim iştahını artırdı. Öyle ya, 2 yıl sonra orada olmayacak birine kim niye yatırım yapardı ki? Hele de kritik bir yerel seçime 5 ay kalmış ve tabanda umutsuzluk bu kadar yayılmışken. Sonuçta kurultayda delege Özgür Özel'e gel artık demekten ziyade Kemal Kılıçdaroğlu'na git artık dedi. Gidebileceğine inanmayanlar da ilk tur sonucunu görür görmez hızla değişim kervanına katılıverdi. Şimdi asıl soru Özgür Özel'in gerçekten değişimi temsil edip etmediği. En kritik kararlardan haberi olmadığını söylese de son dönemde parti vitrinindeki bir numaralı isimdi. O yüzden genel merkezi eleştirdiğinde Kılıçdaroğlu neden o kararlar alınırken yüzüme söylemedin eleştirisini yaptı. Özgür Özel kurultay konuşmasında parti için yepyeni bir vizyon çizmedi. Türkiye'den ziyade delegeye hitap etti. Onca seçimin neden kaybedildiğini, kazanmak için Kılıçdaroğlu'nun yaptığından farklı olarak ne yapılması gerektiğini söylemedi. Dünyada sosyal demokrasi hızla erirken, Erdoğan neredeyse çeyrek asırdır seçim üstüne seçim kazanırken CHP'nin bu döngüyü nasıl kıracağını anlatmadı. O yüzden Özgür Özel'in parti içinde radikal bir değişiklik yapmaktan ziyade yeni bir rüzgar getirmesi, tabanda bir heyecan yaratması bekleniyor. O heyecanla partinin üzerindeki ölü toprağını dağıtabilir ve yerel seçimi kazanabilirse yeni açılımlara, yeni ittifaklara cesaret edebilir, Erdoğan'ın karşısına bir alternatif koyabilir.